Savunma sanayi, robot teknolojisi alanında yatırımlarına devam ediyor. Tamamen yerli ve milli imkanlarla geliştirilen son ürünse bir keşif ve imha robotu. Adı Teoman, görev alanı çatışma bölgeleri, hücre evi baskınları, mağaralar ve özel operasyonlar. Uzaktan kumandayla yönetilen yetenekli robot gözlem yapabiliyor. Gerektiğinde ise üzerinde taşıdığı silahla düşman unsurunu etkisiz hale getiriyor.
Terörle mücadelede güvenlik güçlerinin yardımcısı Teoman Taktik Özel Güvenlik Robotu kendi etrafında üç yüz altmış derece dönebiliyor. Üzerinde bulunan silahla da hedefini on ikiden vuruyor.
Teoman, Hun Türklerinin ilk hükümdarı. Onun adını yaşatmak için bu robotumuza Teoman adını verdik. Teoman, iç ve dış mekanlarda öncelikle keşif ve gözetleme amacıyla üretilmiş gizli silahlı bir insansız kara aracı platformu. Terörist, azılı suçlu gibi çeşitli silahlı tehditlerin belirlenip güvenlik güçlerinin hayatını tehlikeye atmadan etkisiz hale getirilmesi amaçlardan bir diğeri.
Merdivenler de robot Teoman için sorun teşkil etmiyor. Gece görüşüne de sahip Teoman, görüntüleri anlık olarak güvenlik güçlerine iletebiliyor. Teoman Taktik Özel Görev Robotu'nun üretici firması Electroland Defense tarafından yurt dışına da pazarlanması planlanıyor.